Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlere nasıl lezzetli bir paçanga böreği yapacağınızı anlatıyor olacağım. Bizi izlemeye devam edelim. Evet, şimdi paçanga böreğimizin malzemelerini sayıyorum. Bu malzemeler yaklaşık 4 adet paçanga böreği yapmanızı sağlayacak. Bir adet yufka. Yufkayı 4'e böleceğiz. Her bir tanesini saracağız. 2 tane domates, bir tane büyük Charleston biber, 80-100 gram aralığında pastırma. Bunu siz azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Yaklaşık 100 gram da rendelenmiş kaşar. Şimdi öncelikle işe domateslerin kabuğunu soymakla başlıyorum. Ben şimdi sizlerin bir tane nasıl yapacağını öncelikle göstereceğim. Ondan sonrasını zaten sizler yapıyor olursunuz. Evet. Domatesimi aldım. Ortadan böldüm. Bunu da ortadan böldüm. Şurada domatesin sulu kısmını, şu kısmı çıkarıyorum. Bunun da aynı şekilde sulu kısmını çıkardım. Bu domatesleri şöyle yanlamasına bu şekilde şöyle doğradım. Diğer kısımları da aynı şekilde yapacağım. Doğrayacağım. Şimdi biberimi de nasıl doğrayacağımı gösteriyorum. Biberimizi ortadan kesip çekirdeğini çıkarttım. Ortadan şu şekilde kesiyorum. Ve bunu da aynı şekilde küçük küçük şimdi yaklaşık bunlar büyük dilim olduğu için 1,5 adet kullanacağım. Normalde 2 tane kullanabilirsiniz. Antrikot pastırmayla paçanga iyi olmayacaktır. Ya bu sıra pastırma şekliyle satılan pastırmalarla daha güzel bir paçanga böreği oluyor. Ona dikkat edin. Bunu da yine aynı şekilde şöyle 3-4 parça şöyle bölerseniz İsterseniz daha azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. O aynı şekilde sizin artık isteğinize kalmış. Bu kalan domatesleri de yemeklerde değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi iç malzemelerimizi hazırladık. Şimdi yufkayı hazırlayacağız. Daha önce de dediğim gibi bir yufkadan 4 adet paçanga böreği çıkartmayı planlıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de yufkanın kaliteli bir yufka olması, yani bayat olmaması. Mahalle içlerinde olan yufkacılardan alacağınız günlük yufkalarla çok lezzetli paçanga börekleri, sigara börekleri yapabilirsiniz. Bunu da aklınızda bulundurun. Evet, şimdi ne yapacağız? Ben yufkamı masama serdim. Şimdi şöyle ortadan şu şekilde ikiye böldüm. Daha sonra bunu diğerinin üzerine aldım. Şöyle çektim. Takribi olarak şunu şöyle üzerine getirdim. Ortadan keseceğim noktayı belirledim. Şuradan bir bıçak daha darbesiyle şöyle yufkalarım şu anda hazır. Geniş tarafını kendime getirdim. Bu yufka da biraz büyükmüş. Ona göre işlemini yapıyor olacağım. Evet, şimdi malzemelerimiz hazır. Yufkamızı da kestik. Burada katlama en önemli şeylerden bir tanesi. Bunu dikkat etmenizde fayda var. Şimdi nasıl katlayacağımızı göstereceğim. Öncelikli olarak şu iki yanları, geniş kısım size gelecek şekilde iki yanları böyle içeri doğru aldım. Önce domatesimi aldım. Bir tutam şöyle. Daha sonra biberlerimi üzerine koydum. Kesmiş olduğum pastırmaları üzerine doğru koyuyorum. Çok fazla kenara getirmemeye gayret edin bu arada. Daha sonra şöyle bir tutam rendelenmiş kaşarı da koyduktan sonra şöyle içeri doğru katlayıp şu kısmı da şöyle üçgen yapıp bunun üzerine şu şekilde katlıyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum ve uç kısmını suya batırdım. Alttan kapattım ve işte size çok güzel bir paçanga böreği. Evet, şimdi bu paçanga böreğimizi kızartacağız. Tavamızın içine yaklaşık bir su bardağı yağ koyduk. Ondan sonra yağ iyice kızdıktan sonra paçanga böreğimizi kızartıyor olacağız.
Evet, yağımız kızdı. Şimdi paçanga böreğimizi yağa koyduk. Çok fazla paçanga böreği yaparsanız bu arada buzluğa da koyabilirsiniz. Buzlukta da saklayabilirsiniz. Ama buzlukta sakladığınız şeyleri, paçanga böreklerini daha düşük ateşte yapıyor olmanız lazım. Yoksa dış kısımları yanıp iç kısımları pişmeyebiliyor. Bilginiz olsun. Yaklaşık 1 dakika bekleyeceğim. Evet, yaklaşık 1 dakika boyunca bir tarafı pişti. Yalnız çevirirken dikkat edin. Bilginiz olsun. İçindeki kaşar şu anda erime noktasına geldiği için ani hareketlerde, sert hareketlerde yufkayı parçalayıp kaşarın akmasına sebep olabilirsiniz. Bu tarafı da yaklaşık 1-2 dakika piştikten sonra, iyice kızardıktan sonra, altın rengine döndükten sonra paçanga böreğinizi ocaktan alabilirsiniz. Evet, paçanga böreğimizi kızarttık. Şu anda artık paçanga böreğimizi servis edebiliriz. Yaklaşık bir 5 dakika dinlendirdikten sonra servis etmenize fayda var. Şimdi paçanga böreğimizi bir de şöyle ortasından şöyle kesip şöyle iç kısmında. Evet, paçanga böreğimiz bu şekilde hazır. Evet, bugün sizlerle çok lezzetli ve pratik olan bir tarifimizi daha paylaştık. Bizi izlemeye devam edin. Bundan sonra daha birçok tarifle sizlerle beraber oluyor olacağız. Hoşça kalın.